Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta efsane bir şey anlatacağım size. Arkadaşlar video ben kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı, ya beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi mızrak geri nasıl gelir onu göstereceğim arkadaşlar size. İlk, ilk önce geliyorsunuz buradan bir sadak sadak alıyorsunuz. Sonra yanlış yazdım. Evet, buradan geliyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Sonra ne vardı başka? Yönlendirme. Yön. Aa, nasıl yazılıyordu? Nasıl yazılıyordu o? Bakalım. Heh, tamam. Yön. Tamam. Bu yönlendirmeyi alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya. Buradan örs alıyorsunuz. Örs'ü aldıktan sonra buraya sonra çıkıyorsunuz. İlk önce örsü elinize alıyorsunuz. Sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Ve buna şey basıyorsunuz. Sonra mızrak nerede? Oğlum mızrak almayı unutmuşum. Püh, yazıklar olsun. Şuraya hemen bir mızrak alalım. Mızrak, tamam. Evet arkadaşlar, mızrağı aldık. Sonra buna tıklıyoruz. Sonra mızrağı buraya. Sonra da böyle. Sonra böyle. Ah, sonra da böyle. Arkadaşlar sonra mızrağı elimize alıyoruz. Hangisiydi ya? Şuydu, evet, buydu. Arkadaşlar atıyorsunuz bak. Ve geri geliyor, görüyorsunuz. Bir de yaratıcı modda hayatta kalmada deneyelim. Yani şuraya G G M O D G M O D deneyelim bir de. Arkadaşlar şimdi buna bakın. Daha nasıl atamıyorum ben? Attım ya arkadaşlar bunu. Hop. Bu da aynısı. Bu da aynısı arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videom beğendi. Şaka şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar şimdi buradan güzel av, avlama güzel aslında. Ha. Mızrak geri, mızrak geri dönüyor, harika. Boşuna mızrağı almana gerek yok.
Ha, attım diyelim nereye? <laughs> Oo, şuradan gelir mi acaba? İnşallah kafama gelmez ha. Oo, güzel. Arkadaşlar şimdi bir tanesini modlarda deneyeceğim. Modlar neredesin? Bak en güzel bir şey geliyor, mızrak. Bakın. Bak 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 gelsene mod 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 musun nesin ya? Bak mod mod demem sana da. Acaba Creeper'da mı denesek? Aynen aynen. Allah ne vuruyor lan? Oy oy ben korktum. Ya da varsayın. Aa, bir şey vurdu ya. Lan oğlum şu van mı neyse artık. Şunlardan bıktım. Hıy. Oğlum nereye gitti o? Aa geldi geldi. Arkadaşlar. Şunu da deneyelim ha. Havada uçan bir tane mod vardı, ondan yapamıyorum. Şöyle uzaktan deneyelim. Arkadaşlar bunu şöyle bir attık. Mızrak geri geliyor. Tak. Üf. Lan kim köylüye vuruyor lan? Hayır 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 hayır. Hadi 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 hadi. Oh be, bu bitti. Başka. Gel korkak. Gelsene korkak. Püh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mızrak geri geliyor. Bakalım şuraya saplanacak mı? Başka bir yerden başka modlar var mı acaba ya? Ya bir mod çıkmadı ya. Hayır mod. Ben şimdi ne yapayım? Dur dur bak şunu da deniyorum. Creeper dinle. Uf harika ama. Abi bir tek yeşil gözüküyor. Hadi bakalım. Yo yo gel buraya lan Creeper. Kaçamazsın benden. Oho kapkaranlık oğlum.
Oh be. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bay bay.